Edi Blue, gel oynayalım. Bu Edi Blue. Edi bir ev yapmak istiyor. Ama önce 5 tane şey bulması gerekiyor. Edi'ye o 5 şeyi bulması için yardım edelim mi? İlk olarak Edi'nin bir çekice ihtiyacı var. Çekiç nerede? İşte burada. Çekiç. Şimdi bir tornavida bulmalıyız. Tornavidayı görüyor musun? Onu buldun. Tornavida. Edi'nin bir kitap bulması gerekiyor. Kitabı bulmalısın. Aferin sana. Kitap buradaymış. Edi acıkmış. Bir sandviç yemek istiyor. Sandviçi görüyor musun? Onu buldun. Edi, onun hepsini yedin mi? Çok acıkmışsın. Bulmamız gereken bir şey kaldı. Ondan sonra Edi bir ev inşa edebilir. Burada bir yerde bir testere olmalı. Bir testere bulman gerekiyor. Harikasın. İşte testere. Bakın, Edi'nin evi ne kadar da güzel olmuş. Edi evin yanına bir garaj yapmak istiyor. Ama önce 5 tane şey bulması gerekiyor. Hadi o 5 şeyi bulması için ona yardım edelim. İlk olarak bir kürek bulmalıyız. Resimde küreği görüyor musun? Evet, küreği buldun. Sırada sürahi var. Sürahi nerede? İşte burada. Sürahi. Şimdi bir top bulmalıyız. Topu görüyor musun? Harika. Topu buldun. Edi'nin bir kovaya ihtiyacı var. Kovayı bulabilir misin?
Kova işte burada. Aferin sana. Geriye bulmamız gereken son bir şey kaldı. Onu da bulursak Edi bir garaj yapabilir. Bir güneş gözlüğü lazım. Güneş gözlüğünü bulmalısın. İşte burada. Güneş gözlüğü. Çok iyisin. Aradığımız her şeyi bulduk. Edi sana yardımın için teşekkür ediyor. Sen olmasaydın bunu başaramazdı. Edi'nin artık bir evi var. Bir de garajı.